Bu haftaki programımızda Mavi Vatan denizlerimizin güvenliği ve asayişini sağlayan, gece gündüz demeden büyük özverilerle görev yapan, arama kurtarma faaliyetleri gerçekleştiren Sahil Güvenlik Komutanlığı'nı tanımak için İstanbul'da Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı'ndayız. Şimdi gelin Sahil Güvenlik personeliyle birlikte olalım ve arama kurtarma faaliyetleri ve Sahil Güvenlik Komutanlığı hakkında bilgi edinelim.
İnsanlığın kimi zaman ekmek kapısı, kimi zaman da eğlence kaynağı olarak kullandığı denizler, aynı zamanda suç işleme alanı olma özelliğini de üzerlerinde taşıyor. Sahil Güvenlik Komutanlığı bu suçlarla mücadele konusunda ülkemizde atılan en önemli adım. Arama kurtarma çalışmaları yapmak, sahil ve karasularımızın güvenliğini sağlamak, deniz yoluyla yapılan her türlü kaçakçılığı önlemek gibi birbirinden önemli görevlere sahip komutanlık, yaklaşık 32 yıldır üstlendiği bu görevleri başarıyla yerine getirmekte.
TCSG Güven Komutanı Deniz Yarbay Ali Güçlü Ünal'la birlikteyiz. Komutanım, geminiz hakkında bize biraz bilgi verir misiniz? Geminizin imkan ve kabiliyetleri nelerdir?
TCSG Güven 1700 tonluk arama kurtarma gemisi projesinin ikinci gemisidir. Gemim 21 Kasım 2013 tarihinde hizmete girmiştir. TCSG Güven helikopter indirme kaldırma kabiliyetine sahip, denizde uzun süre kalabilen, ağır deniz şartlarında denizde görevlerini icra edebilen bir platformdur. Gemim 89 metre uzunluğunda, 12 metre genişliğinde. Arama kurtarma kabiliyetinin dışarısında yangın söndürme, denizdeki kirletenleri toplama, biriktirme, kirletenlerle mücadele etme konusunda donanıma sahip bir gemidir.
Peki arama kurtarma ihbarı alındığında neler yapılıyor?
Arama kurtarma ihbarı alındığında genelde 158 marifetiyle, telefonuyla Sahil Güvenlik Boğazlar ve Bölge Komutanlığı Harekat Merkezi'ne ihbar geliyor. Onlar anında bize ulaştırıyorlar. İhbarın gelmesine mütakip acil bir şekilde seyir hazırlığı yaparak seyre çıkıyoruz. Bu esnada olayla ilgili bütün bilgileri toparlıyoruz. Aldığımız bilgileri de kendi sistemlerimizdeki konsollarda bulunan milli yazılımlarla yapılmış bilgisayar marifetiyle, programları marifetiyle problem çözümünü yapıyoruz. Olay yerine intikal ediyoruz. Tabii gemimizin uzun süre denizde kalabilme imkan kabiliyetinden dolayı olay yeri koordinatörlüğü makamını icra ediyoruz. Bu esnada aramanın nasıl yapılacağı, ne şekilde yapılacağı, hangi vasıtalarla yapılacağını değerlendiriyoruz. Ve bu şekilde aramaya başlatıp %95 olasılıkla da sonuca ulaşıyoruz.
Alo Sahil Güvenlik. Anadolu Kavalinleri.
Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın denizlerimizde yürüttüğü birçok görev var. Bu görevlerin yerine getirilmesinde vatandaşlarımızın da payı büyük. Alo 158 Sahil Güvenlik ihbar telefonlarını arayan duyarlı vatandaşlar, yaptıkları ihbarlarla hem denizlerimize sahip çıkıyor hem de güvenlik personeline yardımcı oluyor. Denizlerimizde tehlikede olanları arayıp bulma, kurtarma ve kazazedelere anında müdahale etme, komutanlığın geniş bir alana yayılan görevlerinden sadece biri. Şu anda Sahil Güvenlik Komutanlığı'na ait Alo 158 ihbar hattına gelen böyle bir ihbarı ve ihbarın ardından yaşanan süreci izliyoruz. Yeri tam olarak tespit edilen kazazedeyi en hızlı şekilde denizden çıkarmak gerekiyor. Kazazedenin helikoptere alınmasıyla arama kurtarma çalışmasının en önemli anları başarıyla sonlanıyor ve kazazede kurtarılıyor. Kurtarılan kişi için şimdi yapılacak en önemli şey ise onu en kısa zamanda sağlık muayenesinden geçirmek. Bu tip görevlerde sahil güvenlik botlarına yine Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı hava unsurları eşlik ediyor. Yüzer ve uçar kuvvetlere koordineli bir şekilde hareket emri verilmesinin ardından derhal harekete geçen helikopterler kurtarma çalışmalarında aktif şekilde görev alıyorlar. Kazazede sahil güvenlik botuna alınmış durumda. Teknolojik açıdan üstün özelliklere sahip bu bot, aynı zamanda böyle durumlarda kullanılmak üzere bir müşahede odasına sahip. En kısa sürede bu odaya alınacak olan kazazedeye hemen ilk müdahale yapılacak.
Şu anda Yardımcı Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Yanımda SG Teğmen Oğuzhan Özdemir var. Şu anda bulunduğumuz merkezin faaliyetlerini bize kısaca anlatır mısınız?
Memnuniyetle. Şu anda Sahil Güvenlik Marmara ve Boğazlar Bölge Komutanlığı bünyesinde bulunan Yardımcı Arama Kurtarma Koordinasyon Merkezi'ndeyiz. Alo 158 acil yardım ve ihbar hattını bünyesinde bulunduran merkezimizde telefon ve telsizle alınan her türlü yardım çağrısına süratle reaksiyon gösterilmektedir.
Denizlerimizde gerçekleştirdiğiniz arama kurtarma faaliyetleri hakkında bilgi verir misiniz?
Deniz, hava ve kara vasıtalarının tehlikeye maruz kalması, kaybolması veya herhangi bir kaza durumunda kazazedelerin milliyet farkı gözetmeksizin her türlü araçla, bunlar için tahsis edilmiş özel birimler ve özel araçlarla aranması ve kurtarılmasıdır. 2692 sayılı Sahil Güvenlik Komutanlığı Kanunu ve Türk Arama Kurtarma Yönetmeliği hükümleri doğrultusunda Türk Arama Kurtarma Bölgesi'nde kıyılardan itibaren deniz sahalarındaki arama kurtarma koordinatörlüğü Sahil Güvenlik Komutanlığı'na aittir. Arama ve kurtarma faaliyetlerinde mevcut imkanların en kısa zamanda harekete geçirilmesi esastır. Bu kapsamda sorumluluk sahamızda meydana gelen arama kurtarma olaylarında yaygın konuşlu durumda bulunan botlarımız ve İstanbul ve Çanakkale'de bulunan DEGAK dalış timleriyle müdahale edilmektedir. 2013 ve 2014 yıllarında sorumluluk sahamızda meydana gelen 251 arama kurtarma olaylarında 73 tekne ve 248 kişi kurtarılmıştır.
Gemi ve deniz araçlarının telsiz, sağlık, pasaport, demirleme, bağlama, avlanma ve dalgıçlıkla ilgili kanunlardaki hükümlere aykırı eylemlerini önlemek, Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın bir başka görevi. Komutanlık personeli bunu sağlamak için kontrol ve denetimlerini aralıksız olarak sürdürüyor. Komutanlık, benzer bir uygulama alanı olan yat turizmi faaliyetlerini denetleme görevini de üzerine almış durumda. Sahil güvenlik personeli turistik yatları sürekli kontrol ederek bu işin ruhsatsız yapılmasının önüne geçmeyi ve izinsiz sualtı dalışlarını engellemeyi amaçlıyor.
Sahil Güvenlik Komutanlığı personeli geniş kapsamlı görevlerini 24 saat boyunca ve yeri geldiğinde hayatını tehlikeye atma pahasına yerine getirmekte. Görevlerin zorluk derecesinin yanında denizlerin barındırdığı bilinmezliklerin de çalışmalara etki etmesi nedeniyle komutanlık personeli öncelikle sıkı bir eğitimden geçiriliyor. Yönetim, teknik, taktik ve idari konularda eğitilen personel, ancak bu eğitimlerde başarılı olduktan sonra sahil güvenlik bot ve helikopterlerinde görev başı yapabiliyor.
TCSG Güven Gemisi'nde arama kurtarma subayı olarak görev yapan SG Teğmen Derya Karay'la birlikteyiz. Gemide arama kurtarma subayı olarak göreviniz nedir?
Arama kurtarma branşı, arama kurtarma faaliyetlerinde ihbar aşamasından başlayarak arama kurtarma çalışmalarına hazırlık, köprü üstü ve çevre gemilerle koordinasyon, haberleşme ve operasyon içeriği bu yöntemlerle görevin tamamlanması sürecinde etkin olarak görev yapar. Helikopter indirme kaldırma operasyonlarında emniyetten sorumludur. Ayrıca vardiya subayı olarak görev yapmaktadır.
TCSG Güven Gemisi'nde görev yapmak, bir bayan sahil güvenlik subayı olmak nasıl bir duygu?
Birçok insanın hayalinin yapmakta olduğunuz meslek olduğunu düşündüğünüz zaman her yeni günde ilk günkü heyecanı yaşamaktayız. Bu sebepten dolayı işimize tutkuyla bağlıyız. Gemide işlerin disiplin altında yürütülmesi ve bay bayan ayrımını kabul etmemesi sebebiyle bayan olarak ekstradan bir zorluk yaşamıyorum. Tüm meslektaşlarım gibi aynı zorluklar içerisinde görevimizi icra etmekteyiz.
Sahil güvenlik subayı olmak isteyenlere neler söylemek istersin?
Ufkunuzu genişletecek, hayatınıza artı katacak, severek ve isteyerek yapılacak bir meslek. Denize gönül vermiş, askeri bilince sahip tüm kardeşlerimize bu kutsal mesleği tavsiye ediyorum.
Zodyak botlar, helikopterler, dalgıçlar, pilotlar, uzmanlar, güvenlik botları, subaylar. Sahil Güvenlik Komutanlığı çatısı altında hepsine rastlayabilirsiniz. Çünkü o büyük bir komutanlık ve yerine getirdiği görev binlerce kilometrelik bir alana yayılmakta. En gelişmiş teknolojiye ve konusunda kendini en iyi şekilde yetiştirmiş personele sahip olan komutanlığın bu konularda iddialı olmasının en önemli nedeni ise kıyı ve karasularımızın korunması gibi çok önemli bir görevi üstlenmiş olması.